Dış hazine bölümüne girdik. Burada görüyorsunuz silahlar var. Kılıçlar var. Evet, baltalar var gördüğünüz gibi. Kalkanlar. Burada silahlar var. Burada da silahlar var. Diğer tarafta kılıçlar var. Evet. Burada da silahlar var. Çok kalabalık burası arkadaşlar. Bilmiyorum ses iyi geliyor mu? Miğfer. Miğfer. Altın. Ganimet. Bunlar savaş ganimetleri. Gördüğünüz gibi baltalar, şeyler var. Miğfer var orada yine. Biraz kalabalık, o yüzden hızlı geçiyorum. Değişik. Bunlar herhalde fil miğferi gibi bir şey. Evet. Burada zırhlar, şeyler, miğferler. Altın işlemeli hepsi. Görüyorsunuz balta. Şu balta God of War'daki baltaya benziyor. Evet. Bunlar da ok. Yay, oklar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde.
Yok ya şaka.